Biraz daha gerçeğe yakın, hani fotoğrafçılık tekniği açısından filtrelerle çekilmiş renkli filmler var. O da ayrı bir şey. Sonra az önce konuştuk. Aslında Lumière kardeşler işte ilk bobin takılmış, elle döndürülen, hala elektrik motoru falan daha adapte edilmemiş. Hala filmlerde de görürüz, hep birisi çeker, yakın zamanda da vardır o. Birisi eliyle döndürür. Film çekerken içeride bobin dönüyor. Oynatırken de hatta bazen elle döndürülen şeyler vardır. Bu arada az önce konuştuğumuz gibi film artık selüloid hale geldikten sonra doğrudan perdeye yansıması mümkün oluyor. Ve bunu bu aradan itibaren Lumière kardeşler buradan bir şey olmaz derlerken Edison bunun patent haklarını almaya başlıyor. Ve Amerika'da o zaman standartizasyon gündeme geliyor ve 1909'da Edison'un öncülüğünde bir uluslararası komite toplanıyor. Filmlerde bugün de hala kullandığımız, bugün de hala 3 boyutlu filmlerde bile hala biraz sonra göreceğiz kullandığımız şu filmlerin kenarlarında kaç tane delik olması gerekiyor, sesli filmlerin kenarlarında ne kadar ses bandı olması gerekiyor'a varıncaya kadar bugünün normlarının da hala geçerli olan kurallar belirleniyor 1909'da. Lumière kardeşler bu işten bir şey çıkmaz dedikleri yıllarda Edison çalışıyor. 4-5 sene sonra 1909'da da akademide bunlar ilan ediliyor ve kabul ediliyor. Biraz onlardan bahsediyorum, bitiyor. Sinema film çeşitleri. Burada en başta konuşuyorduk hani bu makina nasıl bir makina diye. Esasen hala 3 çeşit film var yeryüzünde. 8 milimlik film genişlik olarak, 16 milimetrelik film ve 35 milimetrelik film. Çoğumuzun belki evlerinde var olan 8 milimlik filmlerdir. En amatör film. Herkesin hani el kamerasıyla çektiği çocuklarının ya da amatör zevki için 8 milim. Bunlar sesli de olabilir. Standart 8 sessizdir. Süper 8 sesli filmlerdir. 16 milim şurada gördüğünüz makinedir. Genişliği makaranın genişliği şudur. 16 milimlik film makarasının genişliği budur. 35 milim hepimizin sinemalarda seyrettiği standart film genişliğidir. Profesyonel sinemalarda oynayan budur. Şu pek artık kalmadı herhalde. Çok yani 70'li 80'li yıllara kadar kırsal bölgelerde, taşrada, küçük şehirlerde vardı ama artık her yerde var olan 35 milimetredir. 3 tane. Bunları belki geçebiliriz. Çok şey olabilir, ayrıntı olabilir. Sesli film. İki türlü ses var. Ses kaydı nasıl yapılıyor? Filmin şeridinin yan tarafında ya optik olarak ses kaydı yapılır ya da manyetik olarak, bildiğiniz eski tape kasetleri vardı biliyorsunuz. Manyetik olarak kayıt yapılır. Yine bir mıknatıs yardımıyla okunur. Ya da burada da optik kayıt yapılır. Buraya da ayrıca bir ışık düşer. Küçük bir lamba da buradaki ışığın gölgelerine göre burada sesi okur ve hoparlöre iletir. Dolby Stereo nedir? Dolby Stereo'da Bu da yine aynı 35 milimetrelik hala analog filmden bahsediyoruz. 1909'da tasarlanmış, standardı ilan edilmiş ama ta 1890'lı yıllarda üretilmiş filmden bahsediyoruz hala, inanın. Dolby'de yine onun bu tarafında ya da bu tarafında, çoğu zaman sol tarafında olan ses bandı büyütülmüş, az önce gördüğüm ses bandının yanı başında bir boşlukta olan bir yerdir. Kenarında yine dijital bir takım örneklemelerle bir Dolby kayıttır bu. Ayrıca hani fondaki gürültülerin alındığı daha dijitalize edilmiş bir ses kaydıdır. Şöyle bir şeyi vardır. Dolby'nin patent hakkı vardır. Ayrıca bir Dolby şeyiyle ne derler, makinesiyle de bunu sistem okunur. 3 boyutlu film de yine hala 3 boyutlu filmde yine aynı analog film üzerinde tek bir karede ikiye bölünmüş olarak sol göz ve sağ göz olarak iki ayrı görüntü vardır. Tek bir kareyi ikiye böler bu defa. Sahneye ikisi üst üste yansır. Biz gözlükle baktığımız zaman gözümüz bunu birleştirir. Gene tekrar ediyorum. 1890'da üretilmiş selüloid filmden bahsediyoruz. Analog filmden bahsediyoruz. Hemen hemen bu kadar. Bu uğraşım sırasında ben çok enteresan insanlarla tanıştım. Tavsiye ederim merakınız varsa. Palamut Pictures diye bir şeyi var. Siteleri var. Eskiden sinemalarda makinistlik yapmış, Yeşilçam'da ışıkçılık yapmış, makine tamirciliği yapmış kişiler bunlar. Bir kısmı emekli olmuş, bir kısmı hala çalışıyor. Şu kişi örneğin 87 yaşında bir beyefendi. Evine 35'lik sinema makinesi kurmuş. Hala boş zamanlarında 35'lik koskocaman sinema makinesini evinde çalıştırıp eski günlerini yaşıyor ve 87 yaşında. 2 ayda bir buluşuyorlar çeşitli evlerde. Eski günlerini yad edip makinalarını çalıştırıyorlar. Film seyrediyorlar. Makine tamir ediyorlar. Aklınızda olsun. Hani varsa ilginiz bu kişilerle, hani herkese kapıları açık. Aklınızda olsun. Yararlı linkler var. Eğer merakınız olursa sinema ile ilgili hani amatörce uğraşan kişilerin oluşturduğu filmler var. Velhasıl hala bugün yani çok güzel teknolojide şeyler seyrediyoruz ama özet olarak ben bütün bunların 130 yıl, 120 yıl önceki analog film teknolojisiyle hala bağlı olduğunu ve borçlu olduğunu düşünüyorum. Teşekkür ediyorum. Bilmiyorum.
Deminki sayfayı bir daha açar mısınız? Adresi alalım.
Tabii buyurun. Burayı mı?
Deminki.
Hangisini?
Şey var.
Burayı mı? Ha, buyurun.
Bunlar bu şey.
Bu da çok gerçekten şu Palamut Pictures. Mesela Palamut niye Palamut diye sordum. Dedi ki doktor bey dedi ya dedi Paramount Pictures var ya dedi. Onlar da Paramount oluyorsa dedi biz de adamın babası da balıkçıymış. Çengelköylüymüş. Babası balıkçıymış. Ben dedi balıkçıların arasında büyüdüm dedi. Kendim sinemacıyım dedi. Ama onların Paramount Pictures'ı varsa bizim de Palamut Pictures'ımız olsun dedim dedi. 15 yıldır falan bu işle uğraşıyorlar. Palamut Pictures koymuş adını.
Vallahi güzel.
Öyle. Bilmiyorum yani ben sadece bendeki merakı, bendeki izdüşümü paylaşmaya çalıştım. Bir 10 dakikalık ya da 7-8 dakikalık bir sessiz film var.
Onu da tabii. Tabii tabii onu da bu
Sadece bunun da özelliği şu, 1922 yılında çizilmiş dünyadaki ilk çizgi filmlerinden bir tanesidir bu.
1922.
1922'de çizilmiş. Yani elle çizilmiş, herhangi bir dijital bilgisayar teknolojisi kullanılmadan çizilmiş bir film. O yüzden ben şimdi biraz şeye giriyorum. eBay'de falan takip ediyorum. Çok enteresan filmler bazen çok ucuza falan alınabiliyor. İşte açık arttırmayla bazen tabii çok yükseliyor vesaire ama özellikle bu oyuncak müzesi için böyle ilginç şeyler olur diye takip ediyorum.
Aslında orada orayla iyi bir buluşma olmuş sizin hobiniz.
Çok çok güzel oldu.
Çocukluğunuzu orada yaşatıyorsunuz.
Evet, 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 evet. Evet, evet. O yüzden biraz çok hoşuma gitti. Bir tane 1911 Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler.
11.
1911 siyah beyaz buldum. Şimdi açık arttırmadayım. Onu alabilirsem mesela 1911 düşünebiliyor musunuz? 1911 siyah beyaz Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler filmi. 8 dakika. Ama acayip bir şey yani. İstersen buna bir kısaca bakalım hani.
Tabii.
Bilmiyorum.